Arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Yayınımızı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere Ferroli marka kombinin küçük bir arızasından bahsedeceğim. Bayağı uğraştırdı beni bugün. Bu evi yeni kiraladık. Haliyle hava soğuk, ev ısınmıyordu. Her ne kadar da kombiyi çalıştırmaya çalıştıysak çalıştıramadık bir türlü. Meğersem şurada bulunan su pompasının kilitlendiğini ve çalışmadığını gördük. Şu üst vidayı açıp içeride pompanın kendi dönen rotorunu bir tornavida yardımıyla hareket etmesini sağladık ve ardından kendisi biraz hareket edince içinde pisliklerden dolayı dönmeye devam etti. Tabi bu neden kaynaklanıyor diyeceksiniz. Bu peteklerin içindeki suyun aşırı kirlenmesinden kaynaklanıyor sürekli. Bu tarz bir arızayı gördüğünüz zaman mutlaka ve mutlaka peteklerinizin içindeki suyu temizlemeniz gerekiyor. Yani petek temizliği yaptırmanız gerekiyor. Yoksa bu tarz arızalarla sürekli karşılaşırsınız. Şu an kombimiz gayet güzel çalışıyor. Arızamızı giderdik. Bir sıkıntı, sorun görünmüyor. Bir sonraki yayınlarımızı takip etmek için bizi beğenmeyi unutmayın. Takip et butonuna da basmayı unutmayın. Herkese teşekkürler. Hayırlı günler.